Dubayla araba arasında bir insan boşluğu oluşacak. Dubayı, gireceğin yerin ön dubasını arka kelebek camdan, şuradan dubanın ucunu gördün. Sonra durdun. Tam sağ yapıyorsun. Vitesini geriye takıyorsun. Seni de çekeyim arada. Debriyajı eze eze. Tamam mı? Yavaş yavaş geliyorsun. Gel bakalım. Gelirken de sol dikiz aynasından, soldan gel yavaş yavaş. Sol dikiz aynasından gelsin araba. Şu aynadan gel. Gel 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 gel. Üçüncü dubanın dibi. Bir değil, iki değil. Üçüncü dubanın dibini gördüğünde duracaksın. Dubayı gördüğünde dur. Gördün mü? Şimdi tam sol yapıp içeri gireceksin. Yavaş yavaş gel. Üçüncü dubanın dibini gördün mü? Gel yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Git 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 git. Araba düzeldiğinde dur. Şimdi lastiğini düzelt. Bu kadar. Aferin reis.